Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlarım. Ben bugün A101'e geldim ve sizler için haftanın yıldızlarını çekmek istedim. Bildiğiniz üzere haftanın yıldızları 25 ve 31 Aralık arası geçerli indirimli ürünlerden oluşuyor. Onları çekip sizlere de paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Hadi bakalım şimdi haftanın yıldızlarına bakmaya başlayalım. Arkadaşlar sizlere ilk göstereceğim ürün şöyle şekersiz Ice Tea var. Şeftali aromalı. Bu şekilde bakın şöyle mangoluymuş bu. 6 adet var. Her biri 330 milimlik. Şu şekilde göstereyim bakın. Fiyatı ise 10 TL ve üzeri alışverişlerde 21 lira 90 kuruştan 11 lira 90 kuruşa iniyor. Bilginiz olsun. Hemen buraya da bakalım. Bakın burada ise şeftali olanı var. Mangolu olanı var. Farklı çeşitleri var. Şöyle karpuzlu olanı da var. Bunlar dediğim gibi 10 TL ve üzeri alışverişlerde 21 lira 90 kuruştan 11 lira 90 kuruşa iniyor. Hemen burada ise 7 gün var. Gazlı içecek portakallı diyor. Bu da böyle 6 adet var. Her biri 330 milimlik. Fiyatı ise 10 TL ve üzeri alışverişlerde 21 lira 90 kuruştan 11 lira 90 kuruşa iniyor. Gerçekten fiyatları iyi düşmüş. Burada ise Pepsi'ler var. Pepsi Max olarak geçiyor. Bu da böyle gazlı içecek kola. Bu da böyle altılı bir şekilde 330 milimlik. Fiyatı ise dediğim gibi 10 TL ve üzeri alışverişlerde 21 lira 90 kuruştan 11 lira 90 kuruşa iniyor. Bilginiz olsun bu şekilde. Burada ise bakın hemen burada ise bakın Seven gazoz var. Bu da böyle altılı bir şekilde her biri 330 milimlik ve fiyatı ise 10 TL ve üzeri alışverişlerde 21 lira 90 kuruştan 11 lira 90 kuruşa iniyor bu şekilde. Gerçekten çok güzel. Sanırım bunları yeni yıla özel getirmişler arkadaşlarım. Bu şekilde sizlere göstereyim hemen. Hemen şu alt kısımda ise bunları da hemen göstereyim. Bakın şurada ise bakın Ülker Hanımeller tuzlu kurabiye var. Bu tuzlu kurabiye ise fiyatı ne kadarmış? Şu an fiyatı yazmıyor ama hemen şu yandaki ürünü göstereyim. Burada da bakın böyle çizi var. Dörtlü paket olarak geçiyor. Fiyatı ise 7 lira 45 kuruş. Hemen şuna da bakalım. Burada ise bakın kek var. Çikolata soslu kek. Bu da böyle Eti markasının paket olarak geçiyor. Fiyatı ise düşmüş arkadaşlarım. Haftanın yıldızları %21'lik bir indirim var. 12 liradan 9 lira 45 kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Hemen burada ne olarak geçiyor? Yörükoğlu süt var. Bunu da göstereyim sizlere. Bu da böyle haftanın yıldızlarından indirimde olan bir ürün. Bu da böyle tam yağlı süt 1 litrelik. Bu da %36'lık bir indirim var bunda da. Fiyatı ise 10 lira 50 kuruştan 6 lira 75 kuruşa inmiş. Gerçekten bayağı inmiş yani. Hemen şurada ise bakın Çokça markasının tatlı biber salçası, bir de şöyle acı biber salçası var. Onları da hemen sizlere göstereyim. Bunlar da böyle indirimde.
Bunlarda da böyle %20'lik bir indirim var. Fiyatları ise 27 lira 95 kuruştan 22 lira 25 kuruşa inmiş. Bunlar da 1,5 kiloluk arkadaşlarım, bilginiz olsun. Arkadaşlarım bakın yine burada böyle haftanın yıldızlarından bu şekilde Haribo var. Yumuşak şeker. Hemen sizlere göstereyim. Bu şekilde. Bunun da fiyatı 24 lira. Böyle 400 gramlık. Hemen burada ise bakın gofretler var. Miskos markasının gofreti. Bu da böyle 800 gramlık arkadaşlarım. Fiyatı ise 24 lira 95 kuruş. Hemen burada ise bakın Nestle çikolata sütlü pirinç patlaklı. Şu şekilde göstereyim. Bu da böyle 10 adet var içinde. Her biri 33 gramlık. Fiyatı ise şöyle 10 TL ve üzeri alışverişlerde 29 lira 50 kuruştan 15 lira 45 kuruşa iniyor. Bilginiz olsun. Hemen Marmara Birlik markasının şöyle zeytini var. Doğal siyah zeytin yağlı salamura olarak geçiyor. 900 gramlık, fiyatı ise şöyle göstereyim 38 lira. Hemen şuraya bakalım. Şimdi böyle temizlik ürünleri de var arkadaşlarım bu hafta. Şöyle bir sizlere paylaşayım. Burada ise şöyle Wind markasının şöyle yumuşatıcılar var. Bunlar da bu şekilde 1,5 kiloluk, fiyatları ise 18 lira. Farklı farklı çeşitleri var. Şöyle göstereyim. Bunlar da 18 lira arkadaşlarım. Hemen burada bakın Persil var. Bu Persil'in fiyatını göremedim. Hemen şu Persil'i de sorup öğrenip sizlere o şekilde söyleyeyim. Evet arkadaşlarım, şu Persil'in fiyatını öğrendim. 59 lira 95 kuruş, yani 60 liralık bir fiyatı var. 6,5 kiloluk bu şekilde. Hemen şurada ise bakın Alo markasının şöyle toz deterjanı var. Hem renkliler hem de beyazlar için. Bunun da fiyatı 127 lira. Bu da böyle 10 kiloluk toz deterjan. Arkadaşlarım bakın bir de şöyle Pınar markasının şöyle dörtlü paketi var. Böyle her biri 1 litrelik sütleri var. Bunların da fiyatları 37 lira. Bu şekilde hemen burada Pınar Denge var. Şu Pınar Denge'yi de göstereyim sizler için. Şöyle bir. Bu da dörtlü paket. Her bir pakette 1 litre var. Toplam 4 litre. Bunun da fiyatı 28 lira. Arkadaşlar bir de sizlere şunları göstereyim. Yeni yıla özel böyle pasta süsleri gelmiş. Doktor Oetker markasının şöyle göstereyim. Gayet güzel de duruyor fiyatları. Bunların böyle 3 lira, 2 lira 95 kuruş. Şöyle olanı var. Bakın sizlere göstereyim. Bunların hangi paketini alırsanız alın 2 lira, 2 lira 95 kuruş. Hemen burada ise bakın şöyle süslemeler var. Bunlar da sanırım daha farklı. Bunlar da böyle süsleme Fiyatı ise 10 lira 45 kuruş. Şunların fiyatı oluyor. Şunlar dediğim gibi bu minik paketlerdeki 2 lira 95 kuruş ama bunlar ise 10 lira 45 kuruş. Gayet güzel süsler arkadaşlarım. Dediğim gibi bunlar böyle yeni yıla özel geldi. A101'lere şu şekilde. Bunlar da böyle hangi paketleri alırsanız alın 6 lira 50 kuruş. Şu şekilde sizlere göstereyim yakından. Belki sizler de evde pasta yaparsınız. Bu şekilde çok güzel süslemeler var. Şöyle bunu da göstereyim sizlere hemen. Bakın. Burada ise bakın Dorbi markasının vanilya ve kabartma tozu var. Şöyle sizlere vanilyayı göstereyim. 2 lira 50 kuruş. Hemen Doktor Oetker'in bir de şöyle 20'li şöyle şekerli vanilya var. Burada 20 adet var içinde, 6 lira 50 kuruş. Hemen şunu da göstereyim bakın. Bunlar da böyle pasta süslemek için gelmiş Kent markasının, gayet iyi. Fiyatı ise 19 lira 95 kuruş. Bu da bu şekilde. Ve şöyle bunu da göstereyim hemen sizlere. Şöyle bir fiyatına hemen bakıyorum. 8 lira 90 kuruş bunların fiyatları. Burada zaten gördüğünüz üzere pasta malzemeleri var. Böyle pasta kabartma ürünleri. Şu şekilde mayalar, hamur kabartma ürünleri, şöyle farklı farklı ekşi maya var. Bunlar da dediğim gibi yeni yıla özel geldi A101'lere. Arkadaşlarım bakın bir de şöyle yumurta var. Omega 3 diyor. Onlu yumurta. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı 18 lira 95 kuruştan 15 lira 95 kuruşa inmiş. Bilginiz olsun. Bu da böyle bu haftaya özel indirimli ürünlerden. Arkadaşlarım görmüşken şunu da göstereyim. Bakın bu da böyle çok al az öde kampanyasından böyle altılı yumurta, organik yumurta oluyor. Bu sanırım gezen tavuk yumurtası. Fiyatı ise 12 lira 95 kuruştan, ikili alımlarda ise ne kadara düşüyor? 26 liradan 23 liraya düşüyor. Bilginiz olsun. Arkadaşlarım bakın sizlere böyle kuru yemiş bölümüne geçtim. Bunlar da böyle yeni yıla özel A101'lere geldi. Bu şekilde hemen sizlere bu kuru yemişleri de göstereyim. Çerezya markasının şöyle Antep fıstığı 17 lira 75 kuruş. Bu da böyle 150 gram oluyor. Hemen burada bakın şöyle fındık içi var. Bu da 150 gramlık 12 lira 90 kuruş. Hemen şöyle badem içi var. Çiğ badem içi 150 gramlık 17 lira 90 kuruş. Hemen şöyle çiğ fındık var. Bu da sanırım 17 lira 90 kuruş. Şöyle bir spesiyel kokteyl kuru yemiş var. 12 lira 90 kuruş, 150 gram. Hemen tuzlu Şöyle fıstık var. Bu da ne kadarmış hemen bakıyorum. Fiyatı ise 14 lira 95 kuruş ve burada da farklı böyle kuru yemişler var, fıstıklar var. Onlar da 6 lira 50 kuruş. Bunlar da böyle bu şekilde göstereyim. Hemen burada ise bakın Eti Karam var gurme. Şöyle 3 paket var içinde. Her biri 50 gramlık, fiyatı ise 8 lira 45 kuruş. Burada ise bakın Eti'nin tutkusu var. Şunun fiyatını göremedim maalesef, yazmıyor. Görürsem mutlaka söylerim. Bir de şöyle karışık kuru yemiş var arkadaşlarım. Bunlar dediğim gibi yeni yıla özel gelen ürünler. A101'e fiyatları şu an yok. Ama şöyle Jus markasının şöyle ananaslı meyve aromalı bu şekilde 5 lira 95 kuruş böyle meyve suyu. Hemen çileklisinden var. Bunlar da böyle 5 lira 95 kuruş, gayet uygun fiyatları var. Doy markasının bu şekilde mangolu 5 lira 95 kuruş. Ve hemen böyle vişneli olan var. 5 lira 90 kuruş. Bu şekilde karışık olan var. 5 lira 90 kuruş. Bir kola var. 1,5 litrelik. Fiyatı ise 3 lira 25 kuruş. Hemen bakın burada ise böyle abur cubur cips bölümleri var. Burada Nestle'nin şöyle çikolatası var. Fındık kremalı böyle çikolatalar. Böyle 150 gramlık böyle fiyatı ise 14 lira 95 kuruş. Hemen Nestle damak var. Bu gerçekten çok güzel oluyor. Böyle ne kadarmış bu da? 193 gramlık, fiyatı ise 23 lira 95 kuruş. Hemen böyle Doritoslar var. Bu da böyle ne kadarmış? 193 gramlık 7 lira 25 kuruş ve Patoslar var. Bunlar da böyle 6 lira 95 kuruş ve Çerezos var. Bu da böyle 6 lira 45 kuruş. Bakın hemen burada ise Orkide markasının ayçiçek yağı var. 1 litre 250 gramlık, fiyatı ise bakın 39 lira 95 kuruş. Hemen bakın burada ise böyle Selpak markasının 8'li parfümlü tuvalet kağıdı var. Bu da fiyatı böyle 29 lira. Burada ise bakın Papya markasının şöyle altılı kağıt havlusu var. Bu da böyle 10 TL ve üzeri alışverişlerde fiyatı 20 liraya geliyor. Normal fiyatı ise 40 lira ama 10 TL ve üzeri alışverişlerde 20 lira fiyatı arkadaşlarım. Hemen burada ise yine Selpak markasının altılı kağıt havlusu var. Bu da bu şekilde fiyatı normal fiyatı 40 lira ama 10 TL ve üzeri alışverişlerde 20 liraya düşüyor. Hemen şurada ise bakın Papya markasının tuvalet kağıdı var. 8'li bir şekilde. Bunun da fiyatı 26 lira arkadaşlarım. Böyle parfümlü Papya'nın tuvalet kağıdı.
Arkadaşlarım bakın bir de şöyle bir şah markasının şöyle süzme yoğurdu. O da böyle bu haftanın yıldızlarından %38'lik bir indirim var. Bu şekilde göstereyim hemen 900 gramlık fiyatı ise 22 lira 50 kuruştan 13 lira 90 kuruşa inmiş, bilginiz olsun. Bu şekilde bu da. Arkadaşlarım bakın bir de şöyle 200 milimlik ayranlarda da indirim var. 2 lira 25 kuruştan 1 lira 95 kuruşa inmiş. Şu şekilde böyle Bişah markasının böyle 200 milimlik ayranları. Arkadaşlarım bakın yine haftanın yıldızlarından şöyle göstereyim. Bakın Ezine Çiftliği markasının şöyle Ezine klasik peyniri var. Bu da böyle 600 gramlık, fiyatı ise ne kadarmış? 34 lira 95 kuruştan 30 lira 95 kuruşa iniyor. Ve %11'lik bir indirim var arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Hemen şunu da göstereyim. Bakın burada da böyle Ahir markasının şöyle tam yağlı taze beyaz peyniri var. Bu da bu şekilde 700 gramlık, pardon 750 gramlık, fiyatı ise 32 lira 50 kuruştan 32 lira 90 kuruştan 25 lira 90 kuruşa iniyor. Bilginiz olsun bu şekilde. Bu da böyle haftanın yıldızlarından. Hemen yine böyle indirimde olan bu şekilde ne oluyor? Döner dürüm oluyor arkadaşlarım. Bu şekilde bu da indirimdeymiş. Şöyle 11 lira 95 kuruştan 8 lira 90 kuruşa iniyor. Bilginiz olsun. Arkadaşlarım bakın bir de şöyle Bref markasının böyle dörtlü klozet bloğu var. Şu şekilde göstereyim. Fiyatı ise 29 lira 90 kuruş. Dörtlü bir şekilde. Hemen şuna da bakalım. Bakın burada da böyle Trend Parex markasının şöyle Trend Konfor süngerleri var. Dörtlü bir şekilde fiyatı ise 10 TL ve üzeri alışverişlerde 30 liradan 10 liraya düşüyor. Bilginiz olsun. Hemen şurada bakın Maybelline markasının şöyle maskarası var. Fiyatı ise 65 lira. Bu da L'Oreal markasının şöyle nemlendirici kremi var. Fiyatı ise 60 lira. Şuraya da bakalım. Bakın burada da böyle meyve barları var. Çilekli, erik, vişne, böğürtlenden oluşuyor. Fiyatları şu an yok. Burada Nescafe markasının şu şekilde kahvesi var. Fiyatı ise 24 lira. 80 gramlık. Hemen burada Nestle markasının şöyle dörtlü çikolataları var. 25 lira 80 kuruş. Burada zaten zeytin var. Şu şekilde göstereyim. Bir de şunu göstereyim. Bakın aldın aldın kampanyasından böyle ampuller var. Fiyatları ise 12 lira 95 kuruş. Arkadaşlarım bakın bir de şöyle hijyenik petler de var. Böyle Orkid markasının. Hemen şunu da göstereyim. Bakın böyle 12 adet var içinde. Bu böyle gece olan. Fiyatı ise hemen şuradan böyle haftanın yıldızlarından indirimli ürünlerden şöyle 24 lira 95 kuruştan 17 lira 95 kuruşa inmiş. Şöyle 12 adet gece olanı var. Bir de şöyle normal olanı da var. Hemen bunu da göstereyim. Bakın bu da böyle 18 adet var içinde.
Dediğim gibi fiyatları 24 lira 95 kuruştan 17 lira 95 kuruşa inmiş, bilginiz olsun. Şöyle bir göstereyim. Arkadaşlarım, sizlere haftanın yıldızlarını gösterdim ve bu haftanın yıldızları dediğim gibi 25 ve 31 Aralık arası geçerli ürünlerden oluşuyor. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Domestosu.